Nursel! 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 Nursel sen ne yapıyorsun?
Hah, geldin mi İskender? Bak yiğidimin en sevdiği yemekleri yaptım. Patates salatası var, havuç tarator var, enginar yaptım. Musakkası hazır. Bak bak pilavıma bak, tereyağlı. Bayılacak. Boşnak böreği de fırında, tatlısını da hazırlatıyorum. Çok güzel oldu. Acaba diyorum bir de sebzeli şey mi yapsam? Kebap. Ne diyorsun? Belki bunları beğenmeyecek çocuk. Ha?
Nursel, kendine gel. Bir sakine. Kurban olayım sana. Yiğit öldü. Yiğit yok. Nasıl yersin senin yemeğini?
<laughs> İskender niye böyle söylüyorsun? Ben yapacağım yemeği. Zaten yani bu çocuk sürekli dışarıdan yemek söylüyor. Böyle bir şey olur mu? Ev yemeği iyidir İskender. Sen görmedin mi onun tabutu küçücüktü. Annen hep diyor ki bana, aa sen bu çocuğu büyüme çağında hiç yağ bağlatamadın. Ben nasıl yapayım anneciğim, nasıl yapayım? Yani <laughs> ben yapamam ki, o çocuk hiç evde değil. Bunları yapacağım, benim çocuğum iyi olacak, aslan gibi olacak.
Nursel, kendine gel. İmanıma bak, bin tane derdin içinde bir de seninle uğraşmayayım ha. Bak kapatırım bir odaya, kapısına vururum kilidi.
Aa, bak vallahi abim demem saydırırım arkandan. Yengem benim. Bak, ne güzel yapmış bak mis gibi işte. Hep beraber oturup yiyeceğiz. Ne istiyorsun kadından?
Haydi torunlar morunlar alın bakayım. De haydi yemek yiyek ya. Vay be vay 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 vay. Nursel'ime bak neler yapmış. Yiğidin en sevdiği yemekleri yapmış. Haydi haydi.
Hadi götürelim bunları da biz.
Ya Yiğit için yapmış ya bu kadar yemeği.
Hazırlıyoruz biz sofrayı merak etmeyin.
Haydi göreyim sizi. Haydi haydi.
Hadi bakalım. Çocukları da çağırdım.
Haydi.
Toplayın çocukları da.
Haydi.
Hadi bunları götürüyorum ben.
De haydi afiyet olsun ya. Haydi haydi.
Hadi.
Au. Nursel, sen bu işi bilirsen. Vallahi Kur'an'ıma bu işi bil. Gel inat etme sana bir dükkan açalım ha.
Vallahi bir insanın eli hiç mi değişmez ya?
Vallahi hiç nasıl değişmez ya? Böyle bir şey olamaz ya. Ha? Ya bu Yasemin süte kesilmiştir. Ha böyle parmağım kadardı. Bu nenesi buna bir yedirdi. Löp löp. Ya babam de babam ya. Ula böyle tosun gibi olduk.
Vallahi diğer çocuklar da öyle baba. Ya bizim yaptığımızı yemiyorlar. Yumurtayı bile illa nenesi yapacakmış.
Evet. Böyle bir el olamaz. Değil mi? Ama. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Akdeniz'de gemilerin mi battı?
Allah korusun baba. İş güç malum biraz yoğun. Kafam karışık. Gemiler de sağlam çok şükür.
Şükür bir tek onlar sağlam. Onlar da demirdendir zaten. Yaban ellerde tabii böyle yemek yok. Yiysen böyle löp löp yiysen.
Ayıptır abi, sofrada lokmamı mı sayıyorsun?
Mal benim değil mi? Sayacağım tabii. Ula bu ne acıymış ula. <laughs> Yandım ula. <laughs> Ha canım, ha canım.
Yiğit dayım bir daha bizimle yemek yemeyecek değil mi?
Ay. Allah'ım çağırıyor. Ben gideyim bakayım.
Kızım gel. Gel.
Ne diyor babaanne?
Ya babaannem hala bana şeker veriyor anne, inanabiliyor musun?
Ya o şekerleri 100 yıldır cebinde tutuyor. At oğlum onları.
Ha bir de Cumhuriyet altını verdi. Gelin adayı varsa dedi, bununla alışveriş yapıyorsun dedi.
Vay be. Var mı gelin adayı? Ha?
Anne.
Şenlik ediyorsunuz aşağıda.
Yok ana, yemektir. Çocuklar sofrada. Nursel'in aklı gidip geliyor. Dünya kadar yemek yapmış. Yiğit gelip yiyecekmiş.
Vay. Kolay değil tabii, evlat acısı zor. İşitmeyeyim bak kadına kızdığını. Bir vakit el üstünde taşı. Sonra alışır.
Alışır. Ben nasıl alışacağım? Geberiyorum kahrımdan. Bir lokma yemek yiyemeyeyim. Gözüme uyku girmiyor. Böyle kapatayım gözümü. Yiğidi karşımda göreyim. Bana ne diyor? Baba diyor. Benim katilim hala hayattadır. Ne diyeyim ona? He? Ana ne diyeyim ona? Senin baban şerefsizdir. Senin baban namussuzdur. Senin baban haysiyetsizdir. Ne diyeyim? Senin baban katilini bulamadı mı diyeyim?
Oğlum, yolun zor. Bu kavga başka kavga. Ne geliyorsa elinden yapacaksın. Kan da töksen o şimdi sana helal. Hiç küşüm çekme. Şimdi sıra senin. Sen vuracaksın, sen öldüreceksin.